Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ravza Gül'e kışkırtma yapacağım. Evet, şimdi kameraya saklıyorum ve Ravza Gül'ü beraber bekliyoruz. İlk olarak Ravza Gül'ün üstüne su dökeceğim. Evet arkadaşlar, kameraya sakladım. Şimdi buraya yakınlaştıracağım ki tam bu yatakta duracağım. Yatağın önünde. Şöyle yakınlaştırıyorum. Tam burası iyi. Şimdi yanıma su alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yanıma suyumu aldım. Şimdi gidiyorum. Saklayacağım.
Ne oldu abla?
Gel ya, otur. Ravza Gül!
Üstümü de sileceğim.
Ya ne oldu ya, canım istedi. Sen beni bir kez ıslatmıştın. Neyse ben gidiyorum Ravza. Ben burada oyuncaklarla oynayacağım. Arkadaşlar, Ravza Gül gördüğünüz gibi ıslattım. Haberi yok bile. Şimdi üstünü değiştirmeye gitti arkadaşlar banyoya. Şimdi ne yapsak diye düşünüyorum. Ben Ravza Gül'e en iyisi bir su vereyim. İçinde azıcık tuz katayım. Öyle yapalım mı arkadaşlar? Yine burada yapacağım. Merak etmeyin arkadaşlar. Kamerayı çok güzel sakladım. Görmedi bile. Şöyle aslında buradan baktı gibi ama böyle görmedi. Şüphelendi. Şimdi ise ben suyun içine tuz koyacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi ilk şeyimi yaptım. Şüphelenmedi. Şimdi Ravza Gül bu saatlerde böyle kitabın resimlerine bakmayı çok seviyor arkadaşlar. Ya benden su ister ben getiririm ya da gelirim ben götürürüm. Ama ben götürürsem biraz şüphelenebilir. Bu yüzden su, abla su getirir misin demesini bekleyeceğim. Şimdi bekleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi ben burada bekleyeceğim. Ve Ravza Gül'ün gelmesini bekleyelim. Evet arkadaşlar, geçiyoruz. Bakalım Ravza Gül ne zaman gelecek? Bekleyelim. Geldim biraz. <laughs> Ama nasıl da delirdi, nasıl döktün? Sen bana çok şaka yapıyordun.
Ne şaka?
Bu ne? Neye bakıyor? Ravza Gül gidiyor.
Ben bir şey diyeceğim. Şurada neden R var?
Bilmiyorum.
Abla bana su getirir misin?
Ne?
Su.
Su mu? Tamam. Bir dakika, şurada bir şey yapacağım.
Sanırım artık doğalgaz faturası bitti.
Ya öldük açlıktan öldük ya.
Ver al Ravza.
Ya ben dörtten çıkıyorum ha.
Çok güzel.
Ne?
Derşinden de iğrenç.
İçinden ha. Yapacağım.
Al şunu.
<laughs> Çünkü içine tuz koymuştum.
Al şunu ya.
Tuzunu getireyim.
Neyse ben bunu...
Evet arkadaşlar, şimdi Ravza Gül'ün ben çorabını kirlettim. Daha fark etmedi. Büyük ihtimalle benden çorap isteyecek. Ve ben de bu çoraplarını vereceğim. Diğerinin aynısıydı arkadaşlar. Bunları çok seviyor. Ben ise bunları ıslattım. Şimdi bakalım ne tepki verecek. Geçip bekleyelim. Evet arkadaşlar, bekleyelim.
Yok yok.
Abla senin yüzünden çoraplarımı sen bana çorap verir misin?
Üf ya niye benim yüzümden?
Çünkü üstüme su döktün.
Ama üstüne değil. Ama çoraplarını dökmedim. Neyse vereyim hadi bakalım. En sevdiğin çorapları veriyorum benekli.
Tamam.
Al açtım.
Oğlum niye girmiyor?
Git burada giy. Giy. Utanmaz, benim önümde çorap giyiyor. Ne oldu? Niye oraya baktın ki?
Orada bir şey mi var acaba?
Yo. Kalemlik bir de turuncu kutu var işte.
Hı.
Ne oldu?
Sen nasıl gördün benim orada yaptığımı?
Ne?
Benim çorap attığımı.
Sesi geldi. Al sana. Neyse ya, sana yine şaka yaptım. O da canıma değsin. Evet arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi şüphelenmeye başladı Ravza Gül. Şimdi galiba bu son saldırıdan sonra kamerayı fark edecek diye düşünüyorum. Bu sefer bu hedef 5'in taşlarıyla ona saldırı yapacağım. Şöyle kamerayı ayarlıyorum. Tam şuraya saklanacağım arkadaşlar. Gel, göstereyim size. Buraya saklanacağım arkadaşlar. Ve geldiği anda saldırıya başlayacağım. Tam şurada. Tam şu ortada durduğumda yapacağım. Şimdi Ravza Gül'ü bekliyorum. Evet arkadaşlar, gidiyorum şimdi saklanayım.
Ay ay!
Abla, kamerayı gördüm.
Sana kışkırtma yaptım. Arkadaşlarla birlikte. Ama çok güzel saklamışım değil mi kamerayı?
Evet.
Evet arkadaşlar. Şimdi
Şurayı kapatayım. Şu bir kapansın, seni mahvedeceğim.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like
Arkadaşlar, o suyun aynısını ablamın kafasına dökeceğim.
Yapamayacak. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Zil tuşuna da basın. Görüşürüz.
Oruç sen gelirsin.
Aa, kapatamıyorum.